960 grid sistemin haricinde kullanabileceğimiz diğer bir yöntem de GuideGuide eklentisidir. GuideGuide eklentisini guideguide.me adresinden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra eğer CS4 yani Creative Suite 4 kullanıyorsanız download edebilirsiniz. Creative Suite 5 ve 6 için de ayrıca bir download butonu var. CS4 versiyonu ile birlikte CS4 versiyonunun çıktığı zamanlarda çıkmıştı GuideGuide eklentisi. O yüzden ondan önceki versiyonları şu an desteklemiyor gördüğüm kadarıyla. Aşağı doğru indiğimizde Installation başlığıyla birlikte bu eklentiyi nasıl kurabileceğinizi burada gösteriyor. Eklentiyi indirdikten sonraki en kolay kurulum yöntemi o eklenti dosyasını çift tıklayarak Adobe Extension Manager'ın uzantı yöneticisinin açılarak o uzantının yüklenmesidir. Bu da indirdiğiniz dosyayı çift tıkladıktan sonra zaten işlemi Adobe Extension otomatik olarak yapar. Ve sadece orada Photoshop eklentileri içerisinde, uzantıları içerisinde eklendiğini görürsünüz. Bu eklenti ekleme işlemini yaparken Photoshop'un kapalı olduğundan emin olun. Photoshop'u tamamen kapatın. Daha sonrasında bu işlemi yaptıktan sonra Photoshop'u açın. Ben de eklentimi yükledim. Yükledikten sonra şimdi hemen eklentiyi açalım. Bu plugin'i açalım. Plugin'i açabileceğimiz yerlerden bir tanesi de Window üst menüsünde Extensions yani uzantılar. Bunun altında da GuideGuide eklentisini burada görüyoruz. Bu bir panel olarak karşımıza çıkacak. Evet, Photoshop'un bir paneliymiş gibi karşımıza çıktı. Her ne kadar çok fazla Photoshop'ta kullanılan yapıya benzemese de ikonları birçok ikonlar üzerindeki görsellerden birçok şey anlayabiliyoruz. Burada oluşturmak istediğiniz guide'ların yapısını, üst kenar, alt kenardan ne kadar hizayla başlayacağını, sol kenar ve sağ kenardan yine hizalamalarını, sütun sayısını, satır sayısını, sütunların genişliğini veya satırların genişliğini, burada da sütunlar arasındaki boşluğu ve satırlar arasındaki boşluğu buradan verebilirsiniz. Biz sadece sütun mantığını kullanacağımız için burada neredeyse sol kenarı sadece kullanacağız. Bu yeni eklenti ile işlem yapmadan önce yeni bir belge açalım. Komut N ile New Document penceresini açıyorum. Width 960, height yani yükseklik 1000 piksel, 72 dpi. Evet, RGB olduğunu kontrol ediyorum. OK butonuna basarak belgeyi açıyorum. Belgeyi açtıktan sonra yapacağım işlem üst taraftan bir dikey yatay bir çizgi istemiyorum. Bir guide istemiyorum. Sol kenardan başlayacak bir şey olacak. Buna da 10 piksel değerini giriyorum.
Daha sonra sütun sayısını belirlediğim alana 12 adet bilgisini giriyorum. Sütun genişliklerini 60 piksel olarak ayarlayacağım. Sütunlar arasındaki boşlukları da 20 piksel olmasını istiyorum. Buradaki işlemleri yaptıktan sonra bir şeyi kontrol edeceğim. Bunları yaparken neye göre, yani hangi belgenin çerçevesinin hangi kenar veya köşesini hiza alarak bu işlemi yapacak. Bunu Settings başlığı altından görebiliriz. Ortadanmış. Evet, seçimim de ortadan olacaktı zaten. Grid sekmesine tekrar geri dönüp buradaki Guide Guide butonuna tıklayarak hemen grid sisteminin oluşmasını sağlıyorum. Belge üzerindeki hizalamalar için kullanmış olduğumuz bu kılavuz çizgilerini isterseniz oluşturun. 960 GS'den indirmiş olduğunuz şablon dosyalar üzerindeki olsun veya buradaki Guide Guide plugin ile oluşturmuş olun. Hangi yolla olursa olsun bunlar bazen çalışmayı kontrol etmemiz gereken zamanlarda görünmemesini isteyeceğiz. Bunun için görünmemesini sağlayabilmek için, geçici olarak görünmemesini sağlamak için View üst menüsünden Show, buradaki Guides seçimini tıklayıp kaldırırsak o zaman buradaki grid sistemimiz görünmeyecektir. Tekrar View üst menüsü Show Guides seçeneği komutu seçili hale getirdiğimizde de oluşturmuş olduğumuz kılavuz çizgileri tekrar karşımıza çıkacaktır.